Hay amına koyayım, orospu çocukları sol şeriti kapamış. Şimdi 2 saat trafik bekleyeceğim amına.
Ben orospu çocuğuyum diye gitmeyeceğim. Ha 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 ha.
Hay ben senin ananın göt deliğine yoğurtlu ayran dökeyim, annesi orospu gavat.
Ben sizin ananızın amını
Sen hayırdır lan amın oğlu, bana korna çalıyorsun. O ananı sikerim senin.
Hayırdır lan, sen kimsin orospu çocuğu, anama küfür ediyorsun? Asıl ben senin ananın göt deliğine 2,5 litre kola sokarım. O Kes lan Yeter lan, bir kelime daha edersen anneni eskorda vereceğim.
Ananın amından ayran yaparım orospu çocuğu seni. Oha, götümü siker bu adam, kaçmam lazım.
Gel lan buraya, pipini koparıp annene sokacağım.
Abi n'olur beni rahat bırak, yarrağını yalayayım. N'olur.
Artık her şey için çok geç kardeşim. Annene fanfinfon yapmaya gidiyorum. Gel lan buraya orospu çocuğu.
Abi daşşağını yalayayım, bırak beni. Abi n'olur annemin amını bol bol sik ama bana bir şey yapma, kölen olayım.
Vay gavat seni vay. Yok, ben seni sikmek istiyorum. Hiçbir yere kaçamazsın artık. Son sözlerini söyle.
Senin ananın amına koyayım.